Ee, şimdi diğer bir servis var aslında. Bizim kullandığımız, bildiğimiz Express, Ekonomi ve Posta servisi var.
Hı hı.
Ee, ilk olarak posta servisini, hani posta servisinden bahsedelim. Nasıl kullanılır posta servisi? Avantajları nelerdir?
Ee, bizde tabii evet Express, ekonomi ve posta hizmeti var. Ee, bunların amacı e- e-ticaretteki bu lojistik maliyetini düşürmek. Ee, Express herkesin bildiği gibi e, bunlar D H L, T N T, U P S, FedEx gibi global firma aracılığıyla yapılan ürünlerdir. Ee, Ekonomi Express dediğimiz e, herkesin bildiği gibi aslında Avrupa Birliği'ne yapılan gönderi şeklidir bu. Ee, Avrupa Birliği'nde biz Köln'e e, kurye beyannamesiyle ineriz. E, aşağı yukarı orada bir gümrük işlemi olur. İki gün süren bir gümrük işlemi olur. Bütün Avrupa Birliği için gümrük çekim süreci Köln'de yapılır. Gümrük çekimi süreci tamamlandıktan sonra vergisi çıkıyorsa vergisi ödenir, e, alıcıdan tahsil edilerek. Eğer vergisi çıkmıyorsa gümrükten geçtikten sonra Avrupa Birliği'nde kullandığımız iki tane aracı dağıtım firması vardır. Bir tanesi D P D, bir tanesi G L S. Onlarla dağıttırdığımız gönderi tipidir. Bu gönderi normal şartlarda herhangi bir ekspres firmayla buradan direkt gönderirseniz eğer bir günde Almanya'ya giderken ekonomi olarak üç günde gider.
Evet.
Bir iki günde İspanya'ya giden ekspres gönderisi ekonomide aşağı yukarı yedi sekiz gün sürer. Bu ekonomi ürününde en büyük özelliklerinden bir tanesi aslında herhangi bir işaretleme yapmazsanız alış ver ülkesinin gümrük vergilerini hep alıcı öder. Arzu ediyorsanız bu ekonomi üründe D D P yani Delivery Duty Paid varış gümrük ülke vergilerini gönderen öder şeklini tercih edebilirsiniz. Bunu tercih ettiğiniz zaman yurt dışında oluşacak bütün vergileri aslında siz buradan üstlenirsiniz. Alıcınız da hiç kimse aramaz. Gümrükten çekimi tamamlanır, paraları ödenir ve direkt dağıtıma çıkar. Aslında e, Almanya'daki arkadaş gönderiyi bayağı Almanya içinden almış gibi kapısına gönderi dağıtılır. Bu aslında iyi bir hizmettir. Bunun yanında bir de Post Express dediğimiz posta servisi ile bir takım anlaşmalarımız var. Bunlardan birincisi çok istek üzerine özellikle beş yüz gramın altında olan U S P S ilk anlaşma böyle başladı. Amerika Posta Servisi ile başladı. Çünkü bunu daha çok bujiteri hafif gönderi, yani yüz, iki yüz, üç yüz gram kullananlar kullanıyor.
Çünkü çok sıkıntı çekiyor bijutericiler. Şimdi mecburen U S P S olmasa, posta servisi olmasa yarım desi olarak çıkmak zorunda. Ekonomi de çıksa, Express de çıksa yani minimum bir on euro, on bir euro, on iki euro ödemek zorunda kalıyor.
Tabii, tabii, tabii.
E tabii sizin dediğiniz gibi şimdi fiyat farkı da aslında devreye giriyor.
Fiyat farkı var. Örneğin mesela şimdi yaklaşık on dört on beş dolara Amerika'ya ekspres olarak gidebilecek, en uygun fiyatlarıyla gidebilecek bir gönderiyi aslında e, bir küpe ise bu e, yüz gramın e, iki yüz gramı da aşmıyorsa eğer aşağı yukarı işte altı buçuk yedi dolara aslında buradan gönderebiliyor. E, birinci anlaşma U S P S ile oldu. İkincisi Royal Mail ile e, oldu. Royal Mail bildiğiniz üzere e, İngiltere'nin e, postasıdır.
Evet.
E, bununla ilgili de dört gün süren bir hizmetimiz var. Burada D D P seçenekli, yani varış gümrük ülke vergileri ödenmiş haliyle gönderilebilir. Üçüncü anlaşmamız da e, şu anda bitmek üzere Deutsche Post'la bir anlaşma yapıyoruz. Başta Almanya ve bütün Avrupa Birliği'ni kapsayacak olan süreç. E, tahmin ediyorum herhalde Nisan ayında o da live olacak, aktif olacak. E, bundaki bütün temel amaç e-ticaret uğraşan arkadaşların lojistik maliyetlerini olabildiğince düşürmek.
Evet.
Tabii ki bunun bir farkı var. Hem ucuz hem çok hızlı olamaz. Yani e, ya e, fazla para ödersiniz ve hızlı dağıtırsınız. Ya da e, biraz daha geç gönderilmesine razı olursunuz. Bu aşağı yukarı bir hafta gibi bir süreç. Bir haftada gönderilmesine razı oluyorsanız da aşağı yukarı yarı yarı tasarruf etme imkanınız var ki.
Tabii ki, tabii ki.
Bir gönderi ya hızlı olur. Bu hızlı olduğunda, yani bir günde dağıtılacaksa aslında ekspres gitmek zorundadır. O zaman yüksek para ödenir. Bu aslında siz bir yerden bir yere giderken acil gitmeniz gerekiyorsa taksiye bindiğiniz ve özel hizmet aldığınız gibi bir ücrettir.
Evet.
Ha yok, siz eğer vaktimiz var, ya benim gönderim de bir haftada oraya gitsin ama ucuz gitsin derseniz o zaman o belediye otobüsü kapsamında ama takip edilebilir bir gönderi şeklidir posta ile yaptığımız hizmet. Eğer e, satıcılar Etsy, Amazon gibi e, platform platformlarda e, teslimat sürelerini yaklaşık e, bir ila iki hafta yazarlarsa e, kesinlikle posta hizmetini kullanabilirler ve böylece tasarruf edebilirler.
Yani neredeyse yarı yarıya daha fazla belki fark ediyor.
Evet.
Yani ben kendim de kullandığımdan biliyorum. Hem maliyet açısından hem de aslında zaman açısından şimdi toplu gönderim yaptığınız için bir iki hafta desek elinizde ürün hazır olduğunu düşünün. E, on tane on, yani beş gün beklediniz. on tane elinizde birikti. on taneyi gönderiyorsunuz. Hepsi bir varıyor yani.
Evet.
Hepsi bir çıkıyor paketlerin.
Evet.
Hani, e, direkt toplu şekilde de gönderebilirsiniz. Zaten bu arada bu verdiğimiz fiyat vardı biraz önceki altı buçuk dolar.
Evet.
O iyziship'e özel, hani genel bir fiyat değil. O konuda da bilginiz olsun. O
Bir de orada tabii şey var, yani altı buçuk dolar ama bu bir tane zarf için değil tabii ki. Minimum beş tane zarfı bir kargo poşetinin içerisine koyup bir gönderi olarak bize gelirse eğer, evet gönderi başı o fiyata denk geliyor.
Evet.
Ama hayır, sadece bir tane zarf gönderilecekse eğer o zaman yurt içi masrafını, yani bize ulaşım masrafını üyelerin kendilerinin karşılaması gerekiyor.
Gönderici ödülü.
Tabii çünkü hani şuradan sayarsak eğer altı buçuk dolarlık bir yaklaşık elli liradan bahsediyoruz.
Gönderici ödeme.
elli liralık bir gönderi, hani yine senden örnek vereceğim. İşte Denizli'den e, Texas'a gideceğini ve bunun da elli lira olacağını e, aslında düşünüyorsak yani bu çok ucuz bir fiyat yani.
Hı hı.
E, bu bunun içerisinde elli liranın içerisinde on beş lirayı da biz eğer yurt içi kargo masrafına verirsek otuz beş lira kalıyor. Bir gönderinin İstanbul'dan Texas'taki bir adrese bir hafta içerisinde otuz beş liraya dağıtılacağına inanmak çok mümkün değil.
Eksiye çalış. <laughs>
Bu zarar ederiz bu işte. Evet, biz e-ihracata, ülkemize döviz girmesine, girişimcilerin home office olarak, hobi olarak gelir kazanması için elimizden gelen tüm bilgiyi, tecrübeyi kullanıyoruz.
E, sizin grubunuza da çok kıymetli şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bütün e, bilgi birikimimizi aktarıyoruz.
Evet.
Ama e, tabii ki karşılıklı desteğe ihtiyacımız var, anlayışa ihtiyacımız var. E, dört beş gönderi kadar gönderiyi bize gönderebilirler tek poşet içerisinde. Bir tane varsa onların yurt içi kargosunu kendileri karşılamasını rica ediyoruz.
Tabii ki. Alıcı şey, gönderici ödemeli şekilde çıksınlar.
Evet.